Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekiyoruz yani. Yani bugün günlerden pazartesi.
Karbonhidrat seçmek gerekiyor.
<coughs>
Bizim yaptığımız en büyük yanlış sofralarımızda şu gördüğünüz karbonhidratları bir arada yemek.
Özür dilerim. Kaç gündür video çekemiyordum. Ama bugün çekti.
Yani bu karbonhidratlara baktığımızda bakın çorba içerisinde ya pirinç girer, ya bulgur girer, ya mercimek girer, bir karbonhidrat.
Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi normal günlük vlogda.
Yanına pilav koyarız, karbonhidrattır.
Yani
Makarnamız olur, karbonhidrat, ekmek olur, karbonhidrat, kuru baklagil olur, karbonhidratlar.
şu an ben daha yeni uyandım.
Şimdi bu karbonhidratları bu şekilde biz sofrada yersek lezzetli olamayız.
Bakın pijamalarlayım. Ee, şimdi ben e, üstümü değiştiririm galiba.
O yüzden beş kuralı diyoruz ya sofrada sofralarımızda. Salata büyük
Ondan sonra ödevlere başlarım.
yoğurt bir çeşit sebze protein mutlaka olacak zeytinyağı bir çeşit olacak.
Ee, şimdi ben üstümü değiştirip geliyorum. Bay bay.
İki.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kıyafetimi beğendim. Şöyle çiçekli bir şey giyineceğim. Elbise. E, o zaman ben hemen giyinmeye başlıyorum. Bu arada odama geldim bakın. Gelin ben size gelmişken piyanomu göstereyim. Bıcı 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 bıcı. Bakın çok güzel değil mi? Şimdi ben göremiyorum. Tabii ki de gösterebildim mi? Aslında gördüm. Hah, gösterdim işte böyle piyanom. E, o yüzden ben hemen e, giymeye başlıyorum. Bye bye. Evet, evet arkadaşlar, ben şu an böyle giyindim. Ee, şarjım beş olmuş. Arkadaşlar ben şarjımı doldurup geliyorum çünkü şarjım beş olmuş. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şarjım beş olmuş. Benim acilen doldurmam lazım. Yoksa video direkt biter yani. Ee, o yüzden ben hemen şarja takıp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Çünkü şarjım beş. Evet, şarj beş. Şimdi görüşürüz. Şimdi görüşürüz. Ee, ödev yapmaya gelince ben hemen videoyu yine açacağım. Görüşürüz. Şarj tak.